Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber nasıl hazır edit yapılır onu göstereceğim. İlk önce CapCut yüklenecek. C A P C U P I T. Sonra böyle görüyorsunuz. Yazıyor. Sonra girdikten sonra şu reklamdan çıkalım. Reklamdan çıkıyoruz. Şöyle gireyim tekrardan. Şöyle yapalım. Biraz kastı. Video çekiyordum ben de. Bu da yeni bir video oldu. Biraz bekletiyorum, özür dilerim. Şuradan girdik. Giriyor. Girdik. Herhangi bir şey seçiyoruz. Mesela bu diyelim. Bu hızlı geçtiği için. Mesela bu. Bunlar şöyle fotoğraf koyuyoruz. Fotoğraflar dediğim fotoğraf koyuyoruz. Herhangi fotoğraf. Herhangi bir fotoğraf koyuyoruz. Fotoğraf koyuyoruz. Tamam mı? Bunlar böyle. Ondan sonra bazen de kendileri hazır oluyorlar zaten. Nasıldı? Mesela
Kara abi sana basınca şu çek.
Mesela efektler yükleniyor diyor. Efektleri yükleniyor.
Kara abi sana basınca şu çekmiş oluyor muyuz? <laughs> Sikerim ben bunları.
Bakın.
Ne oldu lan makatı?
Önce sil al. Yani istediğiniz. Ben diyorum. Kim dediyse zor oldu. Büyük harfle yazayım. Kim dediyse geberdi yazayım. Geberdi yazdım. Bastım. Kim dediyse geberdi. Sağ köşede şey var demiştim. Işıklar var demiştim. Buradan geçiyor. Uzun videoysa yavaş geçiyor. Sonra tamamdır. Şuradan kontrol edelim.
Kara abi sana basınca şu çekmiş oluyor muyuz?
Bakıyorum.
<laughs> Sikerim ben bunları.
Tamam. Kontrol ettik. Diğer YouTube burada varsa diğer demek gerek yok. Demeye gerek yok. Şurada YouTube'u buldum zaten.
Kara abi sana basınca şu
Şöyle bakayım. Tamamdır.
Kara abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz? <laughs> Sikerim ben bunları. Ne oldu lan makatına soktumun malları? Dur dur. Abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz diyen dingil nerede? Aa ölmüş galiba. Kim kime çekti kardeşim şut?
Tamam. Burası tamamdır. Sonraki diyorum. Sonra başlık geberdi yazayım. Geberdi yazdım. Shorts videosu olarak şuradan istediğin şeylere bakabilirim. Yorumlar açık. Bazen kapalı oluyor. Ücretli tanıtımı etki ekle. Bazenleri videolar ücretli oluyor. Siz öyle yapabilirsiniz. Video ve ses böyle. Siz okursunuz burayı. Konum yazmanıza gerek yok. Adamlar sizin evinizi bulabilir. Kitleyi seçin. Kitle neymiş? He, tamam. Kitleyi seçmiyorum. Kitle zaten kendisi gelecek. İlla ki. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz burada işleniyor. %100 işlendi, geberdi bakın. Burada yazıyor. İzlenmeye hazır. Benim yaptığım gibi bunu ben kendim yaptım. En son dediğim gibi neydi? Fotoğrafla da yapabilirsiniz dediğim gibi. Videoyu göster. Görmek istiyorsanız ya da direkt kanalınıza girin. İzleyin. Hadi bay bay.